Evet arkadaşlar, yüz on beş kilometre sabit hız, ellinci kilometre, yirmi üç kilowatt tüketim değerleri var. Ee, sadece bir gişe geçtim, onun için yüz on üç kilowatt, e, yüz on üç kilometre ortalama hız gözüküyor. Normalde yüz on beş ile devam ediyorum. Bakalım yüzüncü kilometrede diğer verilerimiz gelecek. Görüşmek üzere. Evet, yüz on beş kilometre sabit hız, yüz kilometre verileri, e, yirmi iki nokta beş yani dört yüz kilometre gider diyor yüz on beş kilometre ile sabit hızla. Ee, yüz kilometreyi doldurduk. Bakalım yüz elliye doğru gidiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet, yüz on beş kilometre sabit hız, yirmi bir nokta dokuz kilowatt, yüz otuz kilometre toplam gittiğimiz mesafe, yirmi iki kilowatt bile değil.
sekiz yüz metre sonra çatalın solundan
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet, yüz on beş kilometre sabit hız, yüz elli kilometrenin sonundaki veriler yirmi iki buçuk kilowatt. Ee, yaklaşık dört yüz kilometre bu şekilde gideceğini kanıtlamış olduk. Uzun bir süredir e, yüz on bir yazıyor en altta sabit hız olarak. üç tane gişe geçtiğimiz için şu an veriler bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.